Size hepinize selam olsun dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Durun şunun biraz sesini kısayım. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FAAST PENGUİN oynuyoruz. Arkadaşlar ben bu, bu oyunu çok seviyordum arkadaşlar. Size de bir yani şey yapayım dedim, video çekeyim dedim. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FAAST PENGUİN oynuyoruz. Yani gerçekten çok güzel bu oyun bu. Tamam arkadaşlar, çok uzatmadan başlayalım. Bu arada arkadaşlar video başlamadan önce kanala abone olursanız çok sevinirim. O zaman başlayalım arkadaşlar. Şöyle başlıyor arkadaşlar. Heh, evet kaydediyor. Başlayalım arkadaşlar. Ve başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu oyun yani bedava yani arkadaşlar. Bu oyun bedava arkadaşlar yani. Steam'de bedava. Yükleyebilirsiniz siz de. Şöyle arkadaşlar. Başlıyor arkadaşlar şimdi. Çok seviyorum ben bu oyunu. Bir Shift şey atak. Gördüğünüz gibi böyle oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar başlıyorum ben. Haydi bismillah. Başla abi. Başla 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 başla. Atak abi. Leş. Aha çok güzel. Vurdum bir tane adamı. Bu arada arkadaşlar biraz kasıyor mu lan? Bu arada arkadaşlar yani oyun kasıyorsa yani söyleyebilirsiniz yani normalde ne oldu konuşuyor gitti ya. Leş. Aha çok güzel. Çok güzel zıpladık arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Dur bas bas.
Devamı gelsin mi arkadaşlar bu oyunun? Devamı gelirse söyleyebilirsiniz yani. Size de onu çekerim yani. Hadi başlayalım. Koş koş koş. Ne oluyor ya? Ulan vur vur vur. Vur vur leş bassana. Aa çok güzel vurdum. Yes tamam. Aa bastım valla. Bastım. Bas abi. Ne bas? Ha C T R L. Oy! Bakın arkadaşlar. Yes, geçtik arkadaşlar. Be yes be, şuna bakın arkadaşlar. Nasıl bir şey bu ya? Dur o zaman arkadaşlar. Bir şimdi bekleyin, bir bilgisayarı şarja koyayım çünkü, çünkü arkadaşlar bir biraz kasıyor yani. Kasmaması için e, şarja koyacağım, bekleyin hemen. Laptop'tan oynuyorum çünkü. Ama yes. Biz şu kazanmış yani. Neyse arkadaşlar olsun. Yeah, bakın. Üçüncü olmuşum ben arkadaşlar. Neyse. Sonraki etap buymuş arkadaşlar. Ee, Kabus bahçe diye geçiyor. Neyse başlayalım. Oğlum bunlar çok fena ya. Başla abi. Başla başla. Ay. Dur dur arkadaşlar. Ee, şş, şu şey bir keşke bir vursam çok güzel olur. Vurdum. Ah be. Şimdi arkadaşlar. Ah çok güzel vurdum. Koş koş koş. Şunu zıplasak. Oh. Çok iyi. Ay şerefsiz bana niye vuruyor? Arkadaşlar arkadaşlar bu oyunda. Lan.
Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz yani bu oyunu. Tamamen çevrim içi bir oyun arkadaşlar. Koş abi, çok geride kaldık ha. Vallahi ya. Şuna bakar mısın? Nasıl koş? Ve, ve kazandık arkadaşlar. Yedinci olarak arkadaşlar kazandık. Tamam, çok güzel. Tamam arkadaşlar, başlayalım. Sıkıntı yok. Bölüm üç. Başlıyoruz. Dur arkadaşlar, bir biraz o sesini de açayım, duyun. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Hadi abi koş. Koş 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 koş. Dur dur dur. Şöyle aslında bir, bir tane vursam çok güzel olur da. Ah be, vurdu bize. Aha, ne oluyor lan? Oha, bir şey oldu bize. Koş oğlum ya. A aha bak, bu böyle bir şeymiş arkadaşlar. Mesela şeye basınca bu çalışıyormuş. Space'e basmamız lazım. Şuradan zıplayalım. Koş abi koş ya. Bas abi. Bak hadi abi şunu alsın. Tamam bas. Basıyorum. Bir sefere. Lan çamurluk. Gelsene buraya. Allah be lan, kaçırdık. Bu ne ya? Ya kanka yok ya. Hadi ya, inşallah yenilmeyiz ha. Oğlum bu ne, ben yanlış tuşlara basıyorum ha. Allah kafayı yemiş. Koş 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 koş, bas bas bas. Bas abi bas. Oy. Aa, bu şeymiş. Böyle böyle oğlum, oğlum çok güzelmiş lan özellik. Arkadaşlar kazandık. Bakın on üçüncü olduk arkadaşlar. Kazandık gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar final tura giriyoruz. Tamam arkadaşlar, final tura giriyoruz. Ve final tur Kings Highway. Koş. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada bakın böyle şeylerimiz var. Mesela bakın bak şu, şu solda bak. Neyse. Good, ne oldu lan? Bir şey aldık ama neyse. Hadi abi koş koş koş. Bakın zıplayıp basa basa da o çok güzel oluyor. Bakın arkadaşlar bu şeyler güzelmiş. Lan çarptım. Aha. Bas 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 bas. Şöyle bas. Tamam. Aha vallahi gidiyoruz. Oğlum ne yaptım ben? Ay ah be. Yanlış çıktım arkadaşlar oyundan. <laughs> Haritadan çıktım. Şöyle basalım hemen. Çok geride kalmayalım arkadaşlar. Ya oğlum yürü git ya. Şuna bak, şuna bak. Gördünüz mü arkadaşlar ya? Pas cidden çok tehlikeli ya. Şunu alalım tamam. Hadi abi. Hadi abi final. Bas abi bas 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 bas. Of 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 fena gidiyoruz arkadaşlar. Tamam şunu hemen buna basarım abi. Hadi abi yaklaştık hadi. Ve kazandık arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar sekizinci olarak geçtik. İşte bu be. Bakalım şimdi ne olacak. Ne oluyor abi? Ana. Ne oldu lan? Lan. Bu benim galiba bakın. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi yani şu şuraya altıncı oldum arkadaşlar. Yani çok eğlendim ben. Ve arkadaşlar bu kadar. Bekleyin. Hemen geliyorum.
Ah, bilgisayar çarptı. Evet arkadaşlar. Bu kadardı. Gördüğünüz gibi. Açılsın. Ve arkadaşlar bu şeyimizle yani sonuna gelelim arkadaşlar. Bu bölümümüzün sonuna gelelim. Arkadaşlar yani bu bu oyunda yani böyleydi. Ee, siz inşallah sevmişsinizdir arkadaşlar. Yani bu oyunu arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz yani başka arkadaşlarınızla. Mesela bakın burada mesela bana bir şey mi ne gelmiş, bekle. Bekle. Bana ne gelmiş? Kanat gelmiş arkadaşlar. Kanat. Bu gelmiş. Ha, bu paralıymış lan. Evet, tamam o zaman arkadaşlar bizim böyle kalsın. Gördüğünüz gibi bakın burada kendimize bir şeylerimiz var. Bakalım başka nelerimiz varmış. Ne diyor lan? Aa bak bu bu. Bu. Da şimdi bak şey yapabiliyormuşuz, satın alabiliyormuşuz lan biz. Bak böyle kazandığımız şeyler arkadaşlar. Böyle paramızı satın alabiliyoruz. Bakın P diyor ya ben burada. Bakın şöyle. Var mı böyle güzel bir şey ya? Güzel şey alırım ben. Biraz kasarım alırım. Bak mesela bu, bu neymiş mesela? Lazer. Ne demek yani lazer? Aa. Tamam arkadaşlar ya. Tamam arkadaşlar. Bu, bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Siz sevmişsiniz inşallah. Arkadaşlar sizler biraz sevdiyseniz bir abone olursa yani çok sevinirim yani bir ab abone sadece. Tamam arkadaşlar, görüşürüz yani bu oyunun şeyinin linkini koyarım yani. Bakın bedava zaten arkadaşlar oyun. Tamam arkadaşlar. Şöyle kapatayım. Tamam arkadaşlar o, o zaman inşallah sevmişsinizdir. Hadi o zaman görüşürüz. Bay bay.